Şatonun karanlık bağrında, Kont Dracula tarafından kaçırılarak tutsak edildiği odadan kurtulmayı başaran genç arabacının sergilediği cesaret, onu ürpertici bir hakikatin eşiğine sürüklemişti. Kont'un her gün doğumundan önce sığındığı tabut, artık yalnızca küle dönmüş bir vampirin kalıntılarıyla doluydu. Bunlar loşlukta elmas misali parıldayan, lanetli bir varlığın son izleriydiler. Arabacı, titreyen parmaklarıyla ne olduklarını anlamak için küllere dokunmaya yeltendiği anda, tabutu koruyan eski büyü, son defa harekete geçti. Görünmeyen bir mekanizma sanki asırlık bir iradeyle harekete geçerek tabutun kapağını hızla kapattı ve genç adamı, karanlık ve havasız bir sandukanın içine hapsetti. Gencin ilk şaşkınlığı, yerini kısa sürede dehşete bıraktı. Umutsuzca tabutun kapağına vuruyor. Yankılanan çığlıkları taş duvarlar arasında kayboluyordu. O mücadele ettikçe havaya karışan küller, adeta canlı bir mahluk gibi onun etrafını sarıyor. Ağzına, burnuna ve gözlerine doluyordu. Ne kadar uğraşsa da zavallı adam, bu uğursuz tabuttan kurtulmayı başaramadı. Genç adam son nefesini verirken, şatonun dışında hayat, temkin ve sükunetle de olsa yeniden akmaya başlamıştı. Kasaba halkı, adeta uzun ve karanlık bir gecenin ardından doğan günle beraber, yavaş yavaş eski alışkanlıklarına geri dönüyordu. Theodore Irving, Dracula'nın şatosundan kurtardığı köylü kız Antonia ve onun han sahibi babası Raoul'le vedalaşırken, bir gün onları yeniden ziyaret etme sözü verdikten hemen sonra İngiltere'ye doğru dönüş yolculuğuna koyuldu. Ne var ki, şatonun karanlık hikayesinin henüz sona ermediğinin farkında bile değildi. Ve böylece günler akıp geçti. Lakin arabacıdan hiç ses çıkmadı. Onu tanıyan köylüler genç adamın, şatonun uğursuz efsanelerinden korkup yöreden ayrıldığına inandılar. Oysaki, kimsenin görmediği o taş duvarların ardında, karanlık bir sır hala nefes alıyordu ve gerçek, herkesin hayal edebileceğinden çok daha dehşet vericiydi. Zavallı genç arabacının bedeni, etiyle, kemiğiyle, kanıyla birlikte içinde kapalı kaldığı sandukanın içinde yavaş yavaş başka bir şeye dönüşmeye başlamıştı. Her zerresi kontun uğursuz külleriyle iç içe geçiyor. O lanetli öz ile adeta yoğruluyordu. Henüz şekilsiz bir yığın gibi görünse de o şey karanlık tabutun içinde sürekli hareket halindeydi. Zira bu dönüşüm, kötülüğün yeniden doğuşuna zemin hazırlamaktaydı. Bir vampirin kalbine demir bir kazık saplamak, her zaman onu yok etmek için son çare değildi. Tıpkı Theodore'un ormandaki mezarlıkta da gördüğü uzun demir kazıklar gibi, kontu küle çeviren o demir kazık da yerinde sabit kalmalıydı.
Nitekim o mezarların üzerine, kazıkları sabit tutan mermerden kalın levhalar yerleştirilmişti. Yeniden mezarlarından kalkmamaları için zapt altına alınan lanetli bedenlere hiçbir el dokunamasın, hiçbir kuvvet onların bu kötü yazgısına müdahale edemesin diye. Fakat Kont'un vakasında, bedeni küllere dönüşür dönüşmez, kalbine saplanan demir kazık saplandığı yerden düşmüş ve koruyucu kadim tılsım da bozulmuştu. Kont'tan geriye kalan küller ise yeni bir beden, taze bir kan ya da yeni bir kurbanı beklemişti. Ve ne acıdır ki, her şeyden habersiz olan o genç adam, bu uğursuz sürecin kurbanı olarak, Kont'un yeniden bedenlenmesine vesile oldu. Kont Dracula, böylece bir kez daha yaşayanların arasına dönme fırsatını bulmuştu. Ve gecenin içinden doğan o varlık, mezarından hortlamış silik bir hayalet değil, unutulmuş eski tanrıların hem kudretini hem de lanetini taşıyan bir ölümsüzdü. Eski şatonun ve civar köylerin üzerine çöken karanlık döngü artık sona ermiş gibi görünse de halk, geçmişin acılarını unutmuş değildi. Görünürde kontun yok edilmiş olması ve sebep olduğu korkunç ölümlerin sona ermesi, o toprakların yeniden huzur bulmasını sağlayamamıştı. İnsanlar hala tedirgindiler. Çünkü kontun dönüştürdüğü lanetli varlıklar onlara hükmeden efendilerini ve eski güçlerini kaybetmiş olsalar da hala Karpat Dağları'nın karanlık ormanlarında yaşıyorlardı. Kontun bedeni kara büyüyle yoğrulup yeniden şekil kazandıkça, bu yaratıklar da onunla beraber yeniden ortaya çıkmaya hazırlanıyorlardı. Kontun lanetli kanı zamanında onların da canlı dokularına sızmış, hem bedenlerini hem de ruhlarını zehirlemiş, onları bambaşka ve dehşet verici suretlere büründürmüştü. Onlar artık ne bir insan, ne de bir hayvan değillerdi. Sonsuz bir azap çeken lanetli birer yaratıktılar. Artık şatodan fersah fersah uzakta olan Theodor bir gün birdenbire, izah edilemez bir keder ve tehdit hissine kapıldı. Sanki kaderinin görünmeyen ipleri, ruhunu ele geçirmiş ve onu geçmişe doğru çekiyor. Onu tekrar tekrar karanlığın kalbine dönmeye mecbur kılıyordu. Londra'ya vardıktan aylar sonra, yalnızca geceleri onu ziyarete gelen bir karabasan baş gösterdi. Theodor rüyalarında, Kont Dracula'nın her nasılsa yeniden tabutundan doğrulduğunu görüyordu. Bu görüntüler öylesine canlı, öylesine dehşet vericiydi ki, Theodor şatonun taş duvarları ardında süregelen, tarif dahi edilemeyecek iğrenç bir diriliş sürecini, bu yeniden doğuşun, hayatta olan bir canlının varlığına ihtiyaç duyduğunu, nasıl olduğunu anlayamadığı bir biçimde hissediyordu. Theodor, gitgide kuvvetlenen bir düşünceyle artık şuna inanmaya başlamıştı.
Kontu yok ettiğini sandığı o demir kazık, bir şekilde bağlayıcı kudretini yitirmiş olmalıydı. Büyük bir ihtimalle, böylesine lanetli ve kadim bir varlığı bütünüyle zapt etmek için yalnızca bir kazık yeterli gelmemişti. Üstelik damarlarında hala kontun kanını taşıdığını da bilerek, içini en çok ürperten düşünce ise şuydu. Kalıcı ve kesin bir çözüm sağlanmadıkça, bir vampirin yaşayanlar üzerindeki hakimiyeti asla sona ermiyordu. Ve şimdi, o uğursuz tehdit, külleri arasından sessizce yeniden doğuyordu. Birinci Bölüm: Theodore'un Kabusları. Theodore, Londra'ya döndüğünde ve eski hayatına yeniden kavuştuğunda, her şeyin eskisi gibi olacağına inanmayı tercih etmişti. Ve gerçekten de, bir süreliğine her şey normale dönmüş gibiydi. Ophelia ile hayallerinin en güzel düğününü yapmışlardı. Nihayet karı koca olmuşlar ve ortak bir yuvayı paylaşmaya başlamışlardı. Ophelia'nın ailesi onlara maddi anlamda büyük destek sağlamış, yeni bir ev bulmuş ve tüm masraflarını üstlenmişti. Theodore, bu cömertlik karşısında derin bir minnettarlık duymuştu. Ancak zamanla, sanata dair hayallerini bir kenara bırakıp, boya, duvar kağıtları ve dekorasyon ürünleri satmak üzere küçük bir iş kurmaya karar verdi. Bu adım, yeni evlilere yavaş yavaş maddi bağımsızlık kazandırdı. Henüz bir yıl bile geçmeden, Theodore, Ophelia'nın gönlünden geçen her şeyi onun için satın alabilecek duruma gelmişti. Her şey yolunda gidiyor gibiydi. Ta ki, Romanya'dan dönüşünün üzerinden aylar geçtikten sonra, Theodore geceleri kabuslarla uyanmaya başlayana dek. Rüyalarında, canlıymışçasına dehşet verici bir görüntüyle karşı karşıya kalıyordu. Onu Köstence limanına götürmek yerine Theodore'un arzusu doğrultusunda karlarla kaplı bir ormanda bırakan genç arabacı, Theodore'un köylü kızı Antonia ile birlikte şatodan ayrıldığı sırada hala lanetli şatonun koridorlarında dolaşıyordu. Düşlerinde, o genç adam kontun mezarına kadar ilerliyor, vampirin tabutuna yaklaşmaya cüret ediyordu. Theodore onu uyarmak için bağırıyordu ama sesi duyulmuyordu. Çünkü aslında Theodore orada değildi. O yalnızca olanları seyreden bir bilinçti. Tam o sırada, genç adam bir anda tabutun içine yuvarlanıyor. Tabutun kapağı ise hızla üzerine kapanıyordu. Theodore her defasında kontun kahkahaları beyninde yankılanırken uyanıyordu. Bu eski ve uğursuz büyü her neyse, Theodore zavallı arabacının artık o lanetli diriliş sürecinin bir kurbanı olduğuna bütün kalbiyle inanıyordu. Bunları ilk olarak Ophelia'ya açtı. Sevgilim, ruhum, biliyorum bu meseleleri bir daha konuşmamaya karar vermiştik. Fakat bu aralar kontun mezarından yeniden doğrulduğunu gösteren korkunç imgelerle dolu kabuslar görüyorum.
Ophelia onu şefkatle kucakladı. Sevgili Theodor, orada neler yaşadığını asla tam olarak bilemem ancak tahmin edebilirim. Ama belki de bu görüntüler, zihninin sana oynadığı birer oyundur. Belki yeniden resim yapmaya başlamalısın. Belki resim yapmak bu düşüncelerden uzaklaşmana, zihnini daha güzel şeylerle meşgul etmene yardımcı olur. Ne dersin? Hayır Ophelia. Bu bir hayal değil sevgilim. Bu rüyalar, sanki oradaymışım kadar gerçek. Görüyorum, hissediyorum, yaşıyorum, dedi Theodor. Ophelia'nın yüzüne endişe çöktü. Bir süre sustu. Sonra aniden bir şeyi hatırlamış gibi yavaşça konuşmaya devam etti. Belki de aile dostlarımızdan biri olan, hem ruh bilimi, hem de doğaüstü olaylar üzerinde çalışan Profesör Abraham Van Helsing'e danışmalıyız. Henüz tanışmadınız fakat kendisi olağanüstü bir kişiliktir. Profesörü ailemin evinde verilen kalabalık davetlerde ilginç ama bir o kadar da korkutucu hatıralarını anlatırken dinlemiş ve onunla bu vesileyle tanışma imkanım olmuştu. Genelde pazar günleri kiliseden sonra Highgate mezarlığında bulunur. Orada ruhların tezahürü üzerine araştırmalar yapıyor. Pazar günü oraya gidip hem büyükannemle büyük babamın mezarlarını ziyaret ederim, hem de tesadüfen onu görmüş gibi yapabilirim sevgilim. Ne dersin buna? Theodor, Ophelia'nın önerisini düşünmeden kabul etti. Evet, elbette. Teşekkür ederim, sevgilim. Theodor, Ophelia ile birlikte huzurlu bir yaşam sürebilmek için her çözümü ve öneriyi kabul etmeye hazırdı. Romanya'dayken yaşadığı o karanlık tecrübenin hayaleti, hala ruhunun çevresinde dolanıyor. Saadetinin üzerine soğuk bir gölge gibi çöküyordu. Her gece gördüğü kabuslar, öylesine canlı, öylesine rahatsız ediciydi ki, sanki uykuda değil de başka bir alemde yaşıyor gibiydi. Karşı karşıya kaldığı o kadim kötülüğün bir yansımasıydı her biri. Aklının kuytularında saklanmış korkular, adeta uykusunda ete kemiğe bürünüyordu. Ophelia'nın Profesör Van Helsing'le buluşacağı pazar gününe dek, Theodor da müşterileri ve etrafındakilerden bu gizemli adam ve güvenilirliği hakkında bilgiler topladı. Van Helsing, tıp ilmiyle uğraşmakla kalmayıp okült meselelerde de derin bilgi sahibi, ender rastlanan bir adamdı. Hem aklın yolunu izleyen bir hekim, hem de bilinmeyene kulak veren bir araştırmacı olarak tanınıyordu. Koskoca şehirde bu karanlık meseleye dair bir açıklama getirebilecek yegane kişi olabilirdi. Bir pazar sabahı, kilise ayininden sonra Ophelia, Highgate mezarlığına doğru yola çıktı. Victoria dönemine ait, geniş ve ihtişamlı bu nekropol, Van Helsing'in araştırmalarına mekan olacak kadar uğursuz ve görkemliydi. Gotik mimarisiyle, ıssız patikaları ve devrik mezar taşlarıyla, adeta ölüler alemiyle yaşayanlar arasındaki sınırı bulanıklaştıran bir yerdi orası.
Mezarlık hakkındaki ürpertici söylentileri kulak arkası eden Ophelia, profesörü nihayet mezar taşlarının arasında, kendi araştırmalarına gömülmüş halde buldu. Uzun boylu, vakur duruşlu ve keskin bakışlı bir adamdı Van Helsing. Gözlerinden zeka ve dikkat fışkırıyor, etrafındaki her şeyin ardındaki gerçeği görmek istercesine bakıyordu. Onun doğaüstü hadiseler hususundaki ünü boşuna değildi. Eğer Theodore'a yardım edebilecek bir kişi varsa, o mutlaka Van Helsing olmalıydı. "Profesör Van Helsing," dedi Ophelia yavaşça yaklaşarak. Ve işte, o an her şeyin değişeceği andı. Abraham Van Helsing, altmışlı yaşlarının olgunluğunda, uzun ve dalgalı beyaz saçlarıyla, bilgelik ve merakla parlayan berrak mavi gözleriyle dikkat çeken bir adamdı. Üzerinde taşıdığı eski ama itinalı giysileri, hem bir bilim insanının dakikliğini, hem de doğaüstü olgulara gönül vermiş bir araştırmacının tuhaf cazibesini taşıyordu. Elinde tuttuğu, dönemin teknolojisine göre oldukça karmaşık görünen elektrikli bir aygıtla yeni defnedilmiş mezarların etrafında dolaşıyor. Mezar taşlarının gölgelerinde bir şeyler arıyor gibiydi. Gözleri cihazın ibrelerine odaklıydı. Sanki ölüm ötesinden sızabilecek bir enerjiyi, bir titreşimi, bir kalıntı hayat emaresini tespit etmeye çalışıyor gibiydi. Ölümden sonra hala bir yaşam kalmış olabilir miydi? Onun tüm çabası, bu soruya maddi bir karşılık bulmaktı. Tam bu sırada, aygıtını bir kenara bırakıp başını kaldırdı ve mezar taşlarının arasından zarif adımlarla yaklaşmakta olan Ophelia'yı gördü. Gülümsedi. Ancak bu tebessümde yalnızca memnuniyet değil, ince bir ihtiyat da vardı. "Ah, ne hoş, ne güzel bir sürpriz bu Ophelia. Güzel kızım, ne cesur bir yüreğin var senin," dedi. Sesi yaşına rağmen hala güçlü, ancak derin düşüncelerin yorgunluğunu taşıyan bir tonla. "Herhangi bir hanımefendi böylesi bir yerde, tek başına bulunmaktan çekinirken, senin korkusuzca buraya gelişin, doğrusu bende hayranlık uyandırıyor. Ama şimdi söyle bana bakalım, bu gelişin sahiden bir tesadüf mü? Yoksa beni aramak için mi geldin, sevgili Ophelia?" Ophelia, çevreyi saran uğursuz sessizliğe rağmen cesaretinden bir şey kaybetmeden, profesöre zarifçe tebessüm etti. "Bu ziyaretimde belki biraz tesadüf, belki biraz da kasıt var, Profesör Van Helsing," dedi. Sesi sakin ve kararlıydı. "Kocam Theodore Irving'i derinden sarsan bir mesele hakkında sizin tavsiyenize başvurmak istiyordum. Kendisi, Romanya'da Karpat Dağları'nda karşılaştığı uğursuz bir varlıkla ilgili bir süredir rahatsız edici kabuslar görüyor."
Van Helsing'in kaşları hafifçe kalktı. Bakışlarına tanıdık bir merak yerleşti. Bilimle olduğu kadar doğaüstüyle de ilgilenen bir araştırmacı için bu türden bir mesele, yalnızca bir yardım çağrısı değil, aynı zamanda çözülmesi gereken bir bilmecenin kapısını aralıyordu. "Ah, tabii ki, şu meşhur Karpat Dağları," dedi kendi kendine mırıldanır gibi. "Kadim efsanelerin ve karanlık hikayelerin vatanı. Şaşırmadım." Elindeki aygıtı usulca bir kenara bıraktı. Ciddiyeti yüz hatlarına oturdu. "Anlatın, sevgili kızım," dedi dikkatle. "Her bir ayrıntı bu karanlık tablonun eksik bir parçası olabilir. Lütfen, hiçbir şeyi atlamayın." Ophelia, Theodore'un dönüşünden bu yana yaşadığı korkunç kabusları, ruhunu saran karanlığı ve her gece onu pençesine alan uğursuz görüntüleri ayrıntılarıyla aktardı. Kont Dracula'nın adı ilk kez telaffuz edildiğinde, Van Helsing'in gözlerinde tuhaf bir kıpırtı belirdi. Bir tanıma, bir teyit, belki de uzun süredir beklenen bir korkunun ete kemiğe bürünmesi. Kısa bir sessizlik oldu. Ardından profesör, başını yavaşça salladı. "Kocanızın gördüğü rüyalar," dedi derin bir iç çekişle, sıradan bir zihinsel sarsıntıyla açıklanamayabilir. Bazı rüyalar, yalnızca bilinçaltının oyunu değildir. Bazıları, başka bir düzlemden gelen yansımalardır. Özellikle de söz konusu kişi, karanlıkla doğrudan yüzleşmişse, bakışlarını uzaklara çevirdi. Sanki çok eski bir hatıraya dalar gibi. "Kont Dracula'nın hikayesi, bir masal değildir kızım," dedi yavaşça. "Ben o ismi yıllardır araştırıyorum. Onun laneti, yalnızca toprağa gömülmekle sona ermez. Her lanet gibi, can bulacak bir beden, beslenecek bir ruh arar. Kocanız, istemeden bu sürecin parçası haline gelmiş olabilir." Ophelia'nın yüreği daraldı. Dudakları titredi ama konuşmadı. Van Helsing ise sözlerine daha da yavaş ama vurgulu bir tonla devam etti. "Eğer bu rüyalar gerçekten dirilişe dair işaretler taşıyorsa, o zaman yalnızca Theodore'un değil, başkalarının da tehlikede olduğunu varsaymalıyız. Karanlık şayet geri dönüyorsa, ona hazır olmalıyız." Van Helsing, derin bir düşünceyle çenesini sıvazladı. Bakışları ufka doğru kayarken zihninde şekillenen hakikati tartıyordu. "Zannederim ki bunlar sıradan düşler değil, Ophelia," dedi nihayet, sesi karanlık bir kesinlik taşıyordu. "Bunlar, Theodore'un ruhunda silinmez bir iz bırakmış olan travmatik hadisenin psişik yankılarıdır. Kont'la arasında, ne kadar kısa süreli olursa olsun, bir temas oluşmuş. Ve bu temas, aralarında bilinçler ötesi bir köprü inşa etmiş olabilir."
Bir an sustu. Söyleyeceklerinin ağırlığını tartarcasına kelimeleri dikkatle seçti. Theodore'un doğaüstüyle karşı karşıya gelişi, onun içinde bir kapı aralamış olmalı. O yerin, o lanetli mekanın ruhsal titreşimleri, hala o kapıdan ona ulaşabiliyor. Şatonun içini, o genç arabacının kaderini böylesine ayrıntılı şekilde rüyasında görmesi, bize gösteriyor ki, Dracula'nın karanlık varlığı tam anlamıyla sona ermiş değil. Ophelia, endişeyle başını eğdi. Kalbi sıkışıyor, içini bir gölge gibi saran bir korku büyüyordu. Yapabileceğiniz bir şey var mı, profesör? Diye sordu nihayet, gözleri yaşararak. Bu bağı koparmanın, kocamı bu işkenceden kurtarmanın herhangi bir yolu var mı? Van Helsing başını yavaşça eğdi. Gözleri ciddiyetle donuktu. Bir yol var, evet, dedi ağır ağır. Ancak kendi içinde riskler taşır. Theodore'un ruhunu arındırmak ve içinde açılmış olan kapıyı mühürlemek üzere bir seans icra etmeliyiz. Bu işlem, titiz bir hazırlık gerektirir. Üstelik mutlak gizlilik şarttır. Zira halk arasında bu tür meseleler anlaşılmaz, panik yaratmamak gerekir. Rüzgar mezar taşları arasında hışırdarken, iki figür Theodore için nihai bir çözüm arıyordu. Biri sevdiği adamı karanlığın pençelerinden kurtarmaya çalışan bir kadın, diğeri ise karanlığın dilini bilen ve o dilde konuşabilen bir adam. Ve gecenin karanlığı ne kadar derin olursa olsun, içlerinden biri hala umut ışığını taşımalıydı. Abraham Van Helsing, düşünceli bir edayla Ophelia'ya döndü. Gözlerinde hem bilimin ciddiyeti, hem de metafiziğin gizemine duyduğu derin saygı okunuyordu. Uygulamam gereken yöntem, değerli bir meslektaşım tarafından keşfedildi, dedi ağır bir ses tonuyla. Adı Anton Mesmer. İnsan zihnine giden dolambaçlı bir arka kapıyı bulduğunu iddia ederdi. Hastalarını hipnotik bir hale sokarak, onları yalnızca fiziksel değil, ruhsal derinliklerinde de dolaşabileceğimiz bir duruma getiriyordu. Kısa bir duraksamayla Ophelia'nın gözlerinin içine baktı. Sözleri hem nazik hem de son derece ciddiydi. Bu yöntemi kullanmamız gerekebilir. Zira Theodore'un zihnindeki o kapıyı ancak içeriden bulabiliriz. Ama böylesi bir müdahale, kişinin en derin korkularıyla yüzleşmesini gerektirir. Söyle bana güzel kızım, kocan, bu tarz bir çalışma için gönüllü olur mu dersin? Ruhunun en karanlık dehlizlerinde dolaşmaya hazır mı? Van Helsing'in sesi son cümlede neredeyse fısıltıya dönüşmüştü. Sanki sadece bir soru değil, aynı zamanda bir dua, bir rica, hatta kaderin kendisine yöneltilmiş bir çağrıydı bu.
Ophelia, Van Helsing'in sözlerini büyük bir dikkatle dinledi. Sanki her cümle, Theodore'un ruhuna saplanmış o karanlık dikenleri bir bir söküp atacak bir anahtar gibiydi. Gözlerinde korkunun ardına gizlenmiş bir umut parladı. Dudakları ise kararlılıkla kıpırdadı. Eğer bu, Theodore'u o kabusların pençesinden kurtaracaksa, evet, denemeye istekli olacaktır, dedi sessiz ama sarsılmaz bir tonla. Romanya'dan döndüğünden beri, ruhu sürekli bir fırtınanın içinde. Geceleri uyanırken gözlerindeki dehşeti görmek dayanılmaz hale geldi. Bu vizyonlar, zaman geçtikçe daha da yoğunlaştı. Artık onu geri çağıran bir şey var. Sanki hala orada bir parçası kalmış gibi. Van Helsing başını yavaşça salladı. Yüzündeki ifade, sıradan bir doktorun değil, insan ruhunun sınırlarını keşfetmiş bir bilgenin ciddiyetini taşıyordu. Pekala dedi. Ama büyük bir dikkatle ilerlemeliyiz. Mesmer'in yöntemleri son derece güçlüdür ve insan zihni, düşündüğünüzden çok daha narin bir yapıya sahiptir. Yapacağımız şey, Theodore'un zihnindeki derin gölgeleri uyandırabilir. Buna hazırlıksız yakalanırsak, sonuçlar tahmin edemeyeceğimiz kadar tehlikeli olabilir. Bir an duraksayıp etrafa göz gezdirdi. Mezarlığın gotik sessizliği içinde sesi yankılanırken, kelimeleri dudaklarından neredeyse bir ritüelin ayin sözcükleri gibi ağır ağır döküldü. Bu yöntemin işe yarayabilmesi için huzurlu ve sakin bir ortam yaratmalıyız. Sessiz bir oda, dış dünyadan izole, hiçbir dikkat dağıtıcı unsurun bulunmadığı bir alan. Ayrıca, manevi nitelikte bir takım nesnelere ihtiyacım olacak. Temizlenme ritüelinde kullanılmak üzere kutsal bir resim ya da bir haç, kaya tuzu, kutsal su ve kadim koruyucu özelliklere sahip bazı bitkilere ihtiyaç var. Akada çayı, ardıç, belki biraz da melekotu. Ophelia, profesörün söylediklerini birer birer zihnine nakşetti. Dudaklarında hafif bir tebessüm belirdi. Umutsuzluk çölünde bir vaha bulmuş gibi. Tüm hazırlıkları ben üstlenirim, Profesör Van Helsing. Size minnettarız. Theodor da, ben de. Uzun zamandır o lanetli kalenin gölgesinde yaşıyoruz. Ama artık buna bir son vermeliyiz. Van Helsing gözlerini kısıp gökyüzüne doğru baktı. Gün batımının kızıllığı, mezarlığın taşlarında yansıyordu. Evet, dedi alçak bir sesle. Karanlıkla bir kez bağ kuruldu mu, o bağ ancak cesaret, güven ve sevgiyle kırılabilir. Siz ikinizde de bunların olduğunu görüyorum. O halde hazırlıklara başlayalım. Zaman aleyhimize işliyor.